Hepinize selam. Bugün bisiklet şeyi çekiyorum.
Benimki de. Ne?
Hamza bak nereden alacak biliyor musun?
Böyle başladık maalesef. Ya bir başladıktan sonra neden düşüyorum ben direkt?
Şey. O. Bakın. Bak.
Dur bekle. Dur dur. Oh, ne yapıyorsun? Sen en baştasın lan. Ben öyle gördüm az önce seni. Ne olur düş. Allah aşkına düş.
<laughs> Arkadaşlar evet.
2 saattir düşüyor.
Bizimki böyle sinirlenip böyle.
Benim sinirlerim bozuk.
Oo! Uçtum, uçtum, uçtum.
Düş. Çok hareketsin sen.
Evet. Böyle uçarak havali basıyorum.
Aa, ben seni gördüm. Resmini görüyorum ben senin. Ben senin resmini görüyorum. Oyunda. Ya.
Hamza oradaydın. Ben seni geçtim.
Bok.
Evet.
Geçmedim. Pembeli yere nasıl geçeceğim lan?
Geçtim ben. Sen aldığın yere.
Bir bak bakalım. Bana.
Sen kaçtasın oğlum?
Buraya geldim.
Aa, ben de oraya gelmiştim. An. An. Gel.
Eğer burada düşersem ağlarım.
Oh.
Düşme. Ne?
<laughs>
Aa, sen arkamdasın lan. Sen beni geçememişsin.
Ama çok zor ki.
Bok ya. Hiç zor değil. Ya.
Baba.
İyice küfür, iyice.
Aa, ben seni geçtim.
Oha geçti lan.
<laughs>
Önümde geçtiğini gördüm. Bir de öldü çocuk.
Aa,
Az önce vum diye geçti ha.
<laughs>
Çocuk ileride öldü.
Çocuk ne?
Aa, ben geçtim seni. Ha ha.
Kanka aklın.
Hayır, dur dur dur.
<laughs>
Aa, ya. Öyle bir hızlı gittim ki o yüzden oldu.
Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli.
Ben dur. Ya başlat şu.
<laughs> Ah! Ya bu oyunlar neymiş?
Hiç düşmedim. Hayır, hayır. Ya boşuna zıpladı. Kendi zıpladı ha. Vallahi kendi zıpladı bu karakter. Bu karakteri sevmiyorum.
Ya ben de bu bisikleti sevmiyorum valla.
Ben de bu sanki bu bir şeyden anlamaz bir bisiklet.
Neymiş ya? Ya oğlum bisiklet.
2 saniye kaldı zaten.
Aa, bitti biz zaten. Bu neymiş? Hamza sen benim önümdesin.
Yes, öbürkü motoru oldum. Ne kadar zor sanmıştım.
Aa, ben de olacağım ha. Aa, ben de öbür motor aldım.
Ne? Al şunu al.
Aldım.
Al al al. Ne almıyor benim?
Neymiş be?
Benimki ben başladım bile.
Motorla mı?
Hayır.
Ya oğlum bu da ne donuyormuş?
Aa ben nasıl? Aa ben motorla başladım. Motorla görüyor musun? Farkında mısın, ben motorla başladım. Burada öl. Dur. Ben bu motorla başladım.
Oh!
Ne olur? Oha. Dur şurada. Geç. Dur.
Hamza, Hamzi.
Dur. Ben seni geçtim beni.
Neye geçtin?
Aa aynı gidiyoruz lan. Ben moru geçtim. Şimdi aşağıdaki mor biliyorsun değil mi? Aa geçtim beni.
Ay düştüm.
Düştü. Ben buradayım. Ama düştüm. Düşmedim lan.
Ya.
Bu çok kötü.
Evet arkadaşlar.
Sakın. Bir şey olmasın.
Ay ya buradan öldüm.
Hayır. Çok uzun yeri geçiyordum. Çok of ya. Oha. Çok uzun bir yer buldum.
Oğlum zıplayamıyorum. Ya of.
Benimki de uzun yerleri geçmiyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Sus arkadaş deme.